Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizle Redball dört oynuyoruz. Ee, bu arada hepinize çok teşekkür ederim. Bir önceki Redball videomuz e, dört yüz izlenmeye geçti. Rekorlar kıracağız umarım. Ee, yani gerçekten çok teşekkür ederim. Arkadaşlar otuz beş aboneyi geçtik, hatta kırk iki abone olduk. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. elli abone olduğumuzda ee, böyle artık hani benim mesela videolarımda kapak fotoğrafları falan yok ya arkadaşlar. O yüzden birazcık ilginizi çekmiyor olabilir. Artık kapak fotoğrafları olacak. Hmm, yani umarım beğenirsiniz yaptığım kapak fotoğraflarını. Neyse ora-, orasını burasını boş verin de. En son biz Red Bull'da Karanlık Fabrika'da otuz sekizinci bölümde kalmıştık. Hemen girelim ve oynayalım. Ha, ah, düşüyordum sesi kısarken. Tamam, şöyle kalsın. Evet arkadaşlar. Tamam. Bindik üstüne. Bunun da üstüne bindik. Evet, inelim. Evet, bu sefer geçtik oradan arkadaşlar. Çok iyi de. Şu anda hiç iyi olmadı. Ya. Neyse bari geçelim ya. Bir tanesi öyle kalacak. Ne yapalım? Ona geri dönemem. Evet, aldık arkadaşlar. Ya gerçekten size çok teşekkür ederim videomu. Yani bu çok büyük bir destek. Sizin için bir sürü araştırmalar yapıyorum. Güzel oyun, yani oyun araş-, araştırma dediğim de yani bilgiler falan değil, oyun. Oyunla ilgili araştırmalar, oyun arıyorum yani sizin için. Böyle değişik Steam'den falan oynayacağım bir sürü oyun. Hmm. Böyle biliyorsunuz ki bu aralar bir de Stumble Guys bayağı bir ünlü oldu. Onu da oynarız. Ah. Evet arkadaşlar, işte onu da oynarız. Bir de bir sürü şey yaparız. Aa.
Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Selam. Beni görüyor musun? Hop patladı. <clears throat> Tamam, boğazıma bir şey kaçmıştı da arkadaşlar. Aha! Nasıl ya? Arkadaşlar nasıl ya? Koşun. Koştum. Tamam tamam. Ha tamam tamam tamam. Sakin. Sakin sakin tamam güzel sakin. Şöyle. Tamam. Şimdi bir dakika, buradaki olayı anlamam lazım. O yüzden ilk olarak da bunu yapmam lazım. Evet, şimdi ne oluyor burada? Hmm. Ee? Ha, anladım. Sanırım bunu böyle şey yapacağız, iteceğiz. Sonra hemen bunun üstüne bineceğiz. Sonra o bastığında biz gitmeye başlayacağız. Evet. Az kalsın da gidemiyordum. Tamam. Bayağı bir geçtik bölümler. Ne? Evet, çok iyi geçtim. Ne oluyor bana ya? Arkadaşlar. Ya. Çok uzun bir video olamadı. Neyse arkadaşlar, siz bunu otuz beş abone özel video olarak değil de şey olarak düşünün. Hmm, normal herhangi bir video olarak düşünün. En yakın zamanda size hmm, özel videoyu çekeceğim ve sizlere sunacağım. Hmm, o zaman ne yapalım yani? Görüşürüz. Ha. Bu arada özel video dört yüz elli görüntülenme olmadan, o video dört yüz elli görüntülenme olmadan gelmiyor. Haberiniz olsun. Bu arada ben kapak fotoğraflarını şey yapmaya başladım. Onları biraz böyle düzenlemeye çalışıyorum. Başladım onlara. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Ve yorumlarda yazarsanız da şunu söylemeyi unutmayın.
Lütfen bana hangi oyunu oynayabilirim söyleyin. Lütfen. Arkadaşlar. Red Ball'u artık sevmiyor musunuz? Yoksa hala seviyorsunuz, çekeyim mi? Söyleyin yani. Yani ben sizin o yani sevdiğinizde şeyi anladım, seviyorsunuz. Ama ne bileyim, belki de aranızda sevmeyenler vardır. Yorumlarda bekliyorum düşüncelerinizi. <coughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.